Günlük rutinim.
Keşke biz de yağmurluk alsaydık.
Kamil, senin şu biricik yün yorganını diyorum.
Çizgi film izlerim.
Aklının ucundan bile geçirme Hayri.
Ç- ç- çizgi film izlerim.
Tamam canım, sadece sorayım dedim.
Popitimle oynarım. Kendi yaptım. Pek iyi olmadı ama olsun.
Ha?
Arabalarımla oynarım.
Oh, bu çadırı kurarken nereden başlayacağımı hep unutuyorum.
Kardeşimin arabalarıyla tabii ki. Şaka yapıyorum ya. Kardeşim yok benim.
Birkaç kez daha kampa gidelim, o zaman unutmazsın abi.
Ta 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 tam. Ahay! İşte mutfağımız hazır.
Hmm.
Görüyor musun bak, Hayri bizden hızlı çıktı.
Ne de olsa konunun ustası sayılır.
Yeme. O yine oyuncaklarımla oynarım.
Akıncım, doğada hayatta kalmak için elinden her iş gelecek.
Ondan sonra birazcık ders çalışırım.
Madem öyle yardım et de şu çadırı kuralım.
Hı?
Falan ders falan çalışırım.
Nesi var canım? Bunları birbirine ekleyeceğiz o kadar.
Ve en son olarak bombayı yapıyorum.
Geçin bakayım şöyle yanıma.
Ve en son olarak da
Mert, sen ucuna diğerini ekle. Akın, sen de kısa parçaları takmaya başla.
Vuyu vuyu vuyu.
Ee, ay.
Kedomla oynarım. Uyu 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 uyu. Neyse arkadaşlar. Gideceğim mi? Neyse böyle kalsın. Bunu izleyin.
Rafadan tayfayız biz, hep yerinde keyfimiz.
Neyse arkadaşlar, yirmi abonede yüzümü göstereceğim.
Her durumda bir oğlu.
Ee, yirmi abonede gö- yüzümü göstereceğim. Ama böyle elimi bir gözümle kapatarak.
Zorlukları yeneriz.
Ama yüz abonede hem soru cevap yapacağım bir takipçimle hem de yüzümü göstereceğim.
Hı.
Hihi.